Ee, son bir şey daha sorayım. Orada da çünkü e, çok gündeme geldi Bursaspor konusu. Orada hani Özce'de bir şeyler yapılacak. Ee, doğru anlaşılabilmeniz açısından. Çünkü geçtiğimiz günlerde işte tribün liderleri de sizin toplantınıza geldi. Basma gibi bir görüntüler de çok hoş olmadı. Ee, orada siz neye itiraz ediyorsunuz? Yanlış mı anlaşıldınız? Tam anlatamadınız mı, nedir?
Çok bayağı yanlış anlaşıldı. Bir itiraz bile yok bakın. Neye itiraz ediyorsunuz dediniz.
Dava açtığınız söyleniyor Mimarlar Odası.
Heh, biz herhangi bir itirazımız yok. Orada aslında işte dava açmadık.
Dava da açmadınız dolayısıyla.
Şöyle süreç işte bu hani hormonlu vesaire bir yürüttüğümüz bir çalışma düzeni var ya bizim.
Hı.
Ondan rahatsız olan bazı kesimler var. Bize de işte yıpratma politikası uyguladılar.
Bursaspor üzerinden mi yürüyelim dediler.
Tam o olmadı. O sonra Bursaspor'a nasıl bağlandı? İlk Bursaspor yönetiminde de insanlar var bu süreçte bizden hormonlu vesaire süreçlerinden etkilenenler veya çevresi.
Hı hı.
Bize böyle bir kindarlık diyelim. Biz orada süreci asla Bursaspor değilken tamamen yolsuzluk üzerine ve bize saldırılan işte yıpratma, itibar bozma suikastine karşı bir basın açıklaması yapacak ve ilgili vatandaşı da ifşa edecekken o ifşa ortaya çıkmasın diye o vatandaş taraftarı topladı. Hiç olmayan bir yapay gündemle Mimarlar Odası Bursaspor'u da durdurdu zaten diye. Taraftar da e, bir senaryo ezberletilmiş geldi oraya. Aynı anda başladılar söylemeye. Sanki bir orada biz Bursaspor'la ilgili bir açıklama yapıyormuşuz da bir itirazımız varmış da taraftar da buna gelmiş gibi gözüktü. Basın açıklamamızın Bursaspor'la asla bir yakınlığı yok. Başta Nilüfer bölgesi olan kent suçları ve hormonlu yapılarla ilgili bir açıklama ve bize karşı yapılan itibar suikastine karşı belgeleriyle bir açıklamaydı bu.
Hı hı.
İlgili kişi Bursaspor yönetiminde olduğu için Bursa nasıl bertaraf edecek, kamufle edecek kendini?
İfşa edeceğiniz kişi.
Böyle bize geldi.
Burada ifşa edebilirsiniz.
Yani artık kullanmayayım, hukuka da yansıdı konu. Herkes biliyor. Ben çünkü aleni de ifşa ettim canlı yayında. Sonra işin kötüsü taraftar bilmez, söylenir, bunlar size karşıdır der gelir ki Mimarlar Odası halk için uğraşan bir akademik oda. Ben de halktan biriyim. Ben uzayda yaşamıyorum. Ben de bu topraklarda ekmek yiyen bir Bursa vatandaşıyım. Şimdi bu kadar biz halka karşı bizi getirmek, taraftar da bir halk baktığınızda tamamen art niyetli bir yaklaşım oldu. Biz orada izah, hani onlar karşı gelebilir, galeyana gelebilir vesaire, yanlış anlayabilirler ama bu takımın bir yönetim birimi var, divan kurulu var, icra kurulu var. Gitti divan kurulu e, kurumsal yalanla bizim bir davamız varmış gibi. Dava da şu, ilk orada bir benzin istasyonu söz konusu oldu. Bakanlığın, Savunma Bakanlığı NATO boru hattı olduğu için ve Spor Bakanlığı oranın tahsisinde ya, kendileri zaten olumsuz görüş verdiler. O planın yürürlüğe girmesi söz konusu değil. Çok eski hikaye. Biz o benzin istasyonu olan plana bir dava açtık.
Ondan sonra zaten bakanlıktan da olumsuz görüşlerle oraya yeni bir plan yapıldı. Esas yatırım projesinin planı, yani imar durumu hiçbir şekilde bir itiraz evet yaptık. Hemen geri çektik ertesi gün. Bursaspor yönetimi geldi. Biz dedi temiz bir tablo istiyoruz vesaire. Biz de dedik iyi niyetinizi gördük. Ben hemen şahsi itirazımı gözlerinin önünde çektim. İtiraz hükümsüz oldu. Hiçbir resmi itiraz, hiçbir resmi dava kalmadı süreçte. Tema on altı projesinin, yatırım projesinin bu yapılaşma sürecine, inşaat sürecine bir gün değil bir saat geciktirecek bir hamlemiz yok. Resmi bağlamda da yok, manevi bağlamda da yok. Hiçbir iddiayı kabul etmiyoruz. Zaten herhangi bir davamız olsa imtina edecek bir oda değiliz. Zaten işimiz bu bizim. Yanlış bir şey varsa karşı durmak.
Hiçbir şeyiniz yok yani şu an projeyle.
Yokken bu kadar şeyin ucuna geldik ya. Karşı çıkışımız yok değişimiz o. Yoksa olsa ben niye alnımın akıyla derim ki bu?
Yani siz o gün Bursaspor yönetiminde olan bir ismin de dahil olduğu, kent suçlarına dahil hormonlu açıklamayı yapacaktınız.
Kesime karşı bir açıklama.
Ee, o kişiler bundan haberdar oldukları için e, o kişi de mimar mı?
Bursaspor'u paravan ettiler oraya. Değil, müteahhit.
Ha, değil. Müteahhit ama sonuçta çalıştığı bağlantılı mimarları var.
Müteahhit ama bağlantılı mimarları var tabii. O mimarlar da aynı mobbingi bize yaptılar.
Öğrendi.
Maalesef kendi meslek odasına da bu şeyin yapılmasını seyreden meslektaşlarımız oldu süreçte. Ama ben hep söylüyorum, sağduyu hep kazanır. Güneş balçıkla sıvanmaz. Biz açıkladık, bilen biliyor zaten ve o süreçte o kadar çok destek e, mesajı aldık ki her kesimden. Sanayicisinden siyasetçisine kadar herkes, çünkü biz biliyoruz işin ne olduğunu. Bursaspor taraftarı da öğrendi bence. Biz o zaman çok aleni açıkladık. Biz hiçbir şey, ya ben çok açık konuşan bir yöneticiyim. Hiçbir zaman bir şey imtina etmedim. Kapı arkasında ne konuşuyorsam önünde de onu konuştum. Bizim bir açıklamamız yok. İlgili kişi budur, bu, bu sebeple bunu yaptı. Paravan etti kendisine Bursaspor'u dedik ama benim üzüldüğüm buralarda değil. Orada Enes Başkan'ın ben bir açıklama yapmasını, bu Mimarlar Odası'yla bir problemimiz yok demesini beklerdim. Yapmadı. Ben onun mesajını okumak zorunda kaldım. O açıklamada onu okudum.
Hı hı.
Böyle bir şey, hiçbir sorunumuz yok diyorsa kendisi söylüyor.
İzledim ben, baktım. Yani.
Başka müteahhitlerle ilgili bir durum herhalde dedi. Geçti. Böyle güzel kapattık biz diyaloğu. Arkasından divan kurulu bana geldi, icra kurulu geldi. Çok yanlış anlaşılma olmuş canım, sizin şeyiniz yoktur vesaire dedi. Ondan sonra biz sizi bir toplaşalım, hani yönetimle bir araya getirelim diye giden divan kurulu ertesi gün davası var, bir süreci durdurmuştur vesaire. Davamız bizim benzin istasyonu. Şu an asla gündemde olmayan bir kurguya. İlk da, bakanlığın, Savunma Bakanlığı, bakın devletin Savunma Bakanlığı'yla Spor Bakanlığı'nın itirazı.
İlk plan. Biliyorum, itiraz geldi oradan.
O itirazlara rağmen zaten hükme giremezdi. O planın uygulanma şansı yok. Biz o plana dava açtık. Biz onlardan daha önce açtığımız için.
Dava açtı sözü doğru ama güncel değil.
Ama o, o planla ilgili değil.
O planla ilgili değil.
Tema on altının hiçbir tarafına değil bir gün, bir saat sekteye uğratacak bir hamlemiz yok. Maddi manevi.
Olsa da bundan imtina edecek, varsa bir gereklilik her şey Bursa içindir deyip, Bursaspor da Bursa'nın, bizim de mücadelemiz Bursa için.
Şehre zarar verecek bir durum görsek geri adım atmayız diyorsunuz.
Olsa, e, o benzin istasyonu olsaydı NATO boru hattı vesaire orada atmazdık ki.
Geri adım atmazdık diyorsunuz.
Ben açıklardım onu arkadaşlar, Bursa için diye.
O zaman T M on altıda şu an Büyükşehir olsun, Nilüfer olsun, Mimarlar Odası, akademik bir sorun yok projede.
Hiçbir problem yok. Şu an satışı da yapılabilecek durumda, Kat İrtifakı da kurmuş. Ya bunu idarecisi bilirken taraftar bilemez bu teknik bilgileri.
Bilemez.
Sustular, seyirci kaldılar. Orada o arkadaşı suspas, suspus ettiler ortaya çıkmasın diye. Ama açık net söylüyorum, hukuki süreç başlamıştır. İcra kurulu da, e, divan kurulu da e, o süreçte o provokasyona sebep olan yöneticiler de şu an e, suç duyurusuyla hukuk önünde gitmiştir artık.
Hakkınızı arayacaksınız orada.
Çok büyük bir gereksiz değil mi? Yani düşünsenize, halkla mimarlığı karşı karşıya getirmek ne demektir? Bir de üstüne sessiz kalmak. Sessizliği de geçtim. O da çok problemli. Ertesi gün bir sorun varmış gibi zehir zemberek hedef göstererek divan kurulu açıklama yaptı. Mimarlar Odası'na karşı hedef gösterdi. Siz o açıklamayı görmüşsünüzdür. Bundan sonra yolumuza çıkacaklar. Böyle böyle sonuçlarına da katlanır dedi. E, elit yani buranın yönetiminde yer alan bir divan kurulu böyle bir açıklama yapamaz. Çok talihsizdi. Herkes şeyini yapacak, öz eleştirisini yapacak diyelim.
Şirin Hanım çok teşekkür ediyorum.